Bana niye tavır alıyorsun? Otur. Ben sana bak kardeşim diye konuşuyorum şurada. Bunlar genç insan.
Ama ben onu şöyle bir şey var.
Şuayb Bey, biz seninle anlaşabiliriz. Onlar genç. Daha onlar bizim kadar tecrübeli değil.
Bak sen bana istediğin soruyu sor, ben cevaplarım ben.
Ha, Seher bir girme lafa, bir girme lafa.
İstediğin soruyu.
Ben de diyorum ki şu anda sen hepimiz olduğu gibi yasalara karşı, kanunlara karşı boynumuz kıldan ince mi kardeşim Şuayb Bey?
Doğru söylüyorsun.
Ha, ben de diyorum ki ne sen yasaları çiğne, bu konuda suçlu duruma düş, ne Ömer bu konuda şu anda eli kanunen yasal olarak güçlü olan kişi Seher.
Doğru.
Çocukları verin ama bu arada sizin hukuki süreciniz devam etsin. O çocukları polis marifetiyle, pedagog marifetiyle, efendim sosyal hizmetler marifetiyle alınmaktan bir dede olarak kurtar diyorum. Gençler şu anda heyecanlı, akılları bir karış havada, birbirlerine öfkeliler, kızgınlar. Onlar anlaşamayabilir ama biz anlaşabiliriz seninle Şuayb Bey kardeşim.
Doğru söylüyorsun. Ama sebep neydi? Sebep neydi? Biz niye bir duruma geldik diyorum. Sebep neydi diyorum bak.
Nasıl anlamadım?
Niye biz bunlar niye bir duruma geldi?
Sebebi?
Sebep neydi? Ben onu sormak istiyorum.
Serap Hanım sebebi bilmiyor, siz biliyorsunuz sebebi.
Bu gerçekleri anlatalım ki benim
Hayır dedi ki ben 2 yıldır göremiyorum çocuklarımı.
Şiddet uyguladım.
yaşadığım ızdırabı başkası yaşamasın. Bak, bir gerçekleri konuşalım diyorum. Ben onu istiyorum ben.
Ya evet, bence de burası gerçeğin peşinde ve ben gerçekten çocuklarım için kalkıp gerçeklerin ortaya dökülmesi için ben bu gerçeğin peşine çıktım. Ve dimdik de ayaktayım ve buradayım. Sizin yalanlarınıza her cevabım var. Sadece öyle bir fazla bir imkan yok.
Rica ediyorum. Bunu, bak ben sizinle muhatap olmak istiyorum bak.
Seher sen onları yalancılıkla suçluyorsun. Onlar da seni yalancılıkla
Abla biz
İftira
suçluyor.
kaldıramıyoruz artık onun sesini ya.
ya, yalan bile değil, iftira
Tamam bir
Yemin ediyorum
onlarınki.
saniye.
bizim psikolojimizi bozmuş ya. Biz kaldıramıyoruz artık onun lafını ya.
Peki Ömer bir dakika.
Vallahi çünkü rol yapıyor ya. Ağlıyor, zırlıyor, rol yapıyor ya.
Rol yapıyor.
Yemin ederim rol yapıyor ya.
Şuayb Bey siz Hasan Bey yani babası bağlansın istediniz değil mi?
Sen var ya ne anasının kuzususun kurnaz.
Evet.
Tamam, telefonda şu anda.
Evet, aynen.
Hasan Bey merhaba.
Merhaba abla.
Hasan Bey sen niye torunların için o çirkin kelimeyi kullandın? Ben istemiyorum çocukları diye.
Abla onları işi gücü yalandır, işi gücü üçkağıtçılıdır.
Aa. Çocuk.
Anladın mı? Onlar yalancı biridir.
Ses kaydım var. Hasan'ın ses kaydı var.
Onlar üçkağıtçı biridir abla. Ben
Ses kayıt var.
Ses kaydı var.
sana şimdi söyleyeyim.
De, ses kaydı var.
Bunlar yani çocuğu götürdü.
Senden mi?
Bende ne haberim vardı, ne bir şey vardı. 12'de götürdüler. Kızım aradı dedi baba götürdüler. Polise gittik. Polise dedi ki haraca gitmişse dedi alacağız dedi. Orada bir araba ayarlamış, bir plan ayarlamış abla. Hiçbir şey haberimiz yok bile götürmüş çocukları.
Niye baba ben sana söylemedim mi?
Hiç haberimiz yok ha.
Ben seni eve çağırıp söylemedim mi baba?
Bunlar işi gücü abla ben şimdi sana söyleyeyim. Bir insan bir baba, bir kocası varken bir dede, bir kayınbaba, kız, yani insan kızını benim kızıma uğrayabilir mi abla?
Şimdi Hasan Bey bak sana hala baba diyor.
Ben sana söylemedim mi? Ben sana söylemedim mi? Ben gidiyorum diye.
Bir dakika.
Ben gidiyorum diye. Sen hatta demedim mi?
Ya, yalan söyleme lan.
Tamam dedim.
Senle kızınla salonda oturuyorduk.
Ne zaman yalan söylüyorsun?
Gelsin artık dedim ya.
Sen kalkıp da dün de kalkıp da 7 milyar benim param sizden, sen kalkıp da diyor bahşiş için. Niye yalan söylüyorsun ha? Ben sabah akşama kadar 3 ay orada çalıştım.
Ya her şey para değil ya. Siz namusla parayı bir araya getiriyorsunuz ya.
3 ay 4 ay orada çalıştım.
Bir dakika. Hasan Bey.
Ayıptır ya.
Kalkıp da siz bana diyorsun ki benim
Bir de konuşmasın babam konuş.
Hasan Bey, Hasan Bey,
param için
İşte
Hasan Bey beni.
itiraz ediyorsun.
böyleler bak. Baba, kızı, annesi böyle vır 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 vır.
Ya bunlar...
Hasan Bey bir dakika.
Böyleler.
Bir dinle Hasan Bey. Senin bu çocuklarla ilgili kullandığın o çirkin kelimeyi kullandığın cümlelerle ilgili karşı tarafta bir dinle beni.
Evet efendim. Abla, namus...
Ses
Evet.
Ses kaydı var, ses kaydı var.
kaydı var.
Ses kaydı var. Biz size göndeririz.
Bize de gönderi.
Sıkıntı yok.
Ses kaydı var.
Ben sana şunu ses kaydı, abla ses kaydı çıkarsın.
Ses kaydı var.
Ben böyle bir şey demedim. Kendisi bana dedi ki avukat tutalım. Anladın mı abla? Bana dedi avukat tutalım dedi. Sen de dedi ki ben bu çocukları istemiyorum. Ben de dedim ki ben kabul etmem. Abi sorabilirsin ablacığım. Ben sana diyorum ki sesim kaydım hepsi var.
Ben sormakla ilgilenmiyorum. Kayıtla, belgeyle daha çok ilgileniyorum ya ben. Orada senin çocuklarla
Ya biliyorum ben de sana diyorum ki bana bu kelime söyledi. Bana dedi ki ben avukat tutacağım dedi. Sen de ya bana yardımcı olacaksın dedi ki sen o çocukları de ki ben istemiyorum.
Ben tarlamı satacağım.
Ben de yok dedim.
Yazık ya, ben bu çocuklara üzülmeye başladım.
Dedi Seher'in
Hakikaten bu
Evet, arada kalmışlar.
Gerçekten.
tarafta da orada da böyle burada dede sorunu var, orada
Ablacığım bunlar
Hayır, bir de
bir şey var.
ben sana bir şey
Serap Hanım
Şuayip Bey'i bulmuşken o halıya sarılma işi nedir çocukların?
söyleyeyim mi abla? Bunu araştırın abla, bunu araştırın.
Esas en vahim o, istismara girer o çünkü.
Bunun sülale komple abla 3 tane karı 4 tane karı aşağı yok abla.
Duyamıyoruz ki.
Bak şu
Serap Hanım babası
Ya abla
anda
diyor ki,
her gün beni kızımı duyuyor.
çocukların olduğu evdeyim.
babama diyor ki Hasan abi gel.
Her gün, her gün.
Şu çocuk konusuna dönelim mi artık?
Şu anda çocukların olduğu evdeyim.
Yani ablacığım her gün beni kızımı duyuyor.
Hani dedi çocuklar halıya sarmışlar ya.
Ben o çocukları için ben idare ediyordum.
Şuayb Bey. Hasan Bey bir dakika bir sus Hasan Bey.
Her Allah'ın günü.
Artık şu çocuk meselesine bir gelelim Şuayb Bey. Çünkü hakikaten burada olan çocukları oluyor.
Evet.
<coughs> Yani annelerine anne demiyorlar, o öbür anne diyormuş, bir şey diyormuş. Böyle saçma sapan bir durum. Şuayb Bey bunu düzeltelim.
Yalnız şöyle bir şey var. Ben şahitli ispatlı olarak şahitleri çıkartayım da Seher'in ne yaptığını herkes bilsin.
Olur.
Kim benim evim içindeydi ki kim bilecek?
Zaten ben yeter çevre bana telefon açıyor.
Siz getiriyordu, beni dövüyordunuz, ortalığı
İşte ben konuşamıyorum ben. Ben konuşamıyorum.
Ya abla bakın
karıştırıyordunuz, sonra da diyordunuz ki
Konuştun işte, daha ne konuşacaksın canım?
onun gizli tanıkları var. Gizli tanıkları var. Kim olduğunu bilmiyoruz.
gidip sağdaki soldaki akrabalarınıza haber veriyordunuz. Bak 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 biz bir şey yapmamışız da kendi kendine böyle yapmış.
He, halam sağdaki soldaki kapı komşum ya.
Zaten o da komşumuz aynı şekilde Serap Hanım.
Halam nerede oturuyor Seher? Halam nerede oturuyor?
Ya tartışma onunla ben tartışma ya.
Ne olur Allah için doğruyu söyleyin.
Yok yok kendi biliyor.
Beni gören, beni bilen.
Halam nerede oturuyor?
Bak bunu ne yaptığınızı Allah için kalkıp ne olursun bağlanın ve kalkıp bunların
Halam şurada oturuyor.
Tamam artık ya ben diyorum
yalan söylediklerinizi iddia edin.
Abla şunu lütfen susturur musunuz artık?
benim derdim anlatayım ya.
Bakın şahitleri dinlesin. Dinleyin ya, hepiniz dinleyin ya. Biz bir şey demiyoruz. Çünkü onlar bize ısrar etti.
Benim de şahitlerim var.
Ya bizi bağlayın.
Benim de şahitlerim var.
Bizi bağlayın. Biz şahidiz ya.
Önce Rabbim sonra da kalkıp da görenler zaten.
Onlar da pes ediyordu.
Şimdi Ömer, Bu <coughs> klimalardan ben çok fena durumdayım farkındaysan.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol canım. Şimdi Ömer, burası mahkeme salonu değil. Şahitler falan bir <coughs> şu anda sizin barıştıracak falan olsak deriz ki ya bak aranız iyi olsun. Artık bu iş...
Abla biz böyle konuşmadık.
Ama hayır.
Ben bu şekilde çıkmadım. Ben bunun için buraya çıktım ablacığım.
Hayır çık anlat, ben bir şey demiyorum, onu demiyorum.
Ama sizler bize itimat etmiyorsunuz ki.
Şahit...
Ya inanmıyorsunuz ki yani.
Hayır bak ben araya gireyim mi?
Hayır bağlayalım arkadaşlar. Kimse şahitleri bağlayın. Problem o değil. Yani sizden daha iyiydin, o daha kötüydü, o arsızdı, sen...
Bakın.
Öyle değil ki konu.
Hayır, hayır.
Ya bakın şimdi Ömerler diyor ki mesela bir saniye
Ablacığım nasıl Tamam.
Ömer Beyler diyorlar ki biz diyor kendi anlamladıkları bir kelime hastane, teknik anlamda söylemiyorlar. Hasta olduğunu iddia ediyorlar. Seher'in hasta olmadığı psikolojik anlamda ama bir çöküntü yaşadığı belli şu son 2 yıl içerisinde çocuklarını görememiş vesaire. Çok haklı bir talepte bulunuyorlar Ömer Beyler. Yani sana tırnak içerisinde deli demiyorlar. Psikiyatri tedavisi görmesi gereken bir hasta demiyorlar. Ama evet, sinirlerinin bozulmuş olması, bak bir şey söyleyeceğim.
Öyle diyorlar ki
Sinirlerinin bozulmuş olması normal. 2 yıldır çocuklarını göremiyorsun ve o çocuklar 2 yıldır annelerini görmüyorlar. Dolayısıyla sen aklı başında biri olarak evet ben zaten yıprandım bu süreçte de bir psikolojik destek alıp o çocuklarımla birlikte yaşamayı kabul ediyorum diyebilirsin.
alırım, sıkıntı değil. Yok sıkıntı değil.
Bu seni deli etmez. Bu seni
Hayır
Hayır, burada
hasta etmez.
sıkıntı değil, alırım, bundan sıkıntı yok.
öyle bir şey yok ki Hasan Bey. Bir dakika.
Ben kaçmıyorum.
Seher Hanım bir dakika ya, kadıncağız diyor ki hayır ben çocuklarımı almak istiyorum diyor. Son derece açık net.
Alsın. Tabii ki alacak.
Karşı taraf vermiyor çünkü hasta diyor ama hasta değil.
Hayır, hayır, hayır. Hayır ben...
Niye vermiyor? Kanuna aykırı olarak vermiyor. Biz ona veremeyiz,
Onların
Hocam
hasta zarar verecek diyor.
iddiası.
ben hukukçuyum.
Bu çok ağır bir iddia, bunun ispatı gerekir.
Zaten verecek.
Ya bir kere
O zaman çocuk esirgeme kurumuna alınacak. Seher Hanım gözlem ihtisas dairesine yatacak.
Hayır, hayır, ben çocukları veririm. Tamer Bey.
Deli mi değil mi
Hayır.
Tamer Bey.
çıkacak ortaya ki değil
ya
Hayır, hayır.
yani.
bir de avukat bey
Ben
Çocuklar teslim edilecek
şöyle bir şey.
çocukları veririm.
Seher'e.
Bir koca bir
Tabii.
Ama Seher de psikolojik anlamda bir
kalkıp da
Bakın beni dinliyor musunuz?
destek alacak.
bir de namus kalkıp
O zaman Ömer
Beni dinliyor musun
kim
Bey'in de
sen? 3 gündür
evin içinde
alması lazım.
konuşuyorsun,
O da sinirli.
namusunu ortada bırakmış gitmiş ya.
beni dinle. Ben çocukları sana vereceğim.
Böyle de bir mağduriyetlik değil mi ya?
Ben çocuklarımı sana vereceğim diyorum.
Bunlar hepsi göz önünde değil mi? Hani diyor ki ses kaydı işte bilmem ne. Benim de annesiyle onunla yapılan ses kaydı var.
Hayır.
Bizzat tanıksın.
Onlar zaten.